Doktorum geldi, Gaye Hanım geldi, dermatolog. Efendim mantarları konuşacağız, ayak mantarını değil mi?
Konuşalım.
Konuşalım, aynen öyle. Soğuk lazer tedavisini çok fazla duyuyoruz. Cildimizin gençleşmesi için özellikle bu gıdı, boyun ve yüz gençliği için, ışıl ışıl cildimize sahip olmak için hangi teknolojiler var sizler için soracağım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok iyiyim. Ezgi Hanım, bu güzel haftada, 8 Mart Kadınlar Haftası'nda harika bir program. Çok güzel, çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Konuklar öyle.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın, sizlerle güzel.
Teşekkür ediyorum.
Soğuk lazer tedavisini çok duyuyoruz. Öncelikle soğuk lazer nedir ve nasıl uygulanıyor, kimlere uygulanabiliyor?
Hı hı. Evet. Soğuk lazer sadece estetikte uygulanmıyor. Bu çok önemli bir konu kanımca da. Çünkü tıpta uzun zamandan beri kullanılan bir sistem. Günümüzde estetik alanında veya bizim çok bilmediğimiz tedavi alanlarında kullanılıyor. 30 yıldan fazla ağrı tedavisinde ve doku iyileştirmede kullanılıyor. Dokuyu rejenere etmede, romatizmal durumlarda, yara iyileşmesinde, çok zor iyileşen yaralarda ve ağrısız, ısı etkisi olmadan, sancısız, çok konforlu bir tedavi metodu.
Şimdi yaralar deyince aklıma şeker hastaları geldi. Çünkü şeker hastalarının yaraları iyileşmez.
Ya, kesinlikle tüm yaralarda kullanılabilen bir yöntem.
Onlar için uygulanabilen bir yöntem midir? O zaman soğuk lazer tedavisi deyince sadece bunu yüz bölgesi olarak değil, tüm vücut düşüneceğiz değil mi?
Hayır değil. Değil değil. Tabii ki. Tıbbi bir tedavi metodu bugün artık estetikte de kullanılıyor. Hatta belki yakın gelecekte çok zor tedavi edilebilir dediğimiz birçok nörolojik hastalıkta dahi kullanılabilecek. Bu konuda araştırmalar hızla devam ediyor.
Romatizma, eklem ağrısı, fibromiyalji, vücuttaki bilinmeyen, nedeni bilinmeyen ağrılarda da uygulanabiliyor mu?
Parkinson, Alzheimer, çarpıcı, çarpıcı çalışmalar var. Devam eden birçok çalışma var.
Başarı oranı nedir?
Tırnak için konuşabilirim veya saç hastalıkları için deneyimim bu konuda. Oldukça yeni. Tırnak hastalıklarında soğuk lazer uygulaması şu an sadece ben uyguluyorum. Çok heyecanla uyguluyorum.
Ülkemizde bir tek siz mi yapıyorsunuz? O bravo.
Evet. <laughs> Çünkü ben tırnak hastalıklarına çok eğiliyorum, ilgileniyorum. Çok basit ya da iyileşmez gibi ele alınan bir takım hastalıklar bunlar. Oysa tırnak mantarı da tedavi edilebiliyor. Nasıl ki sistemik ilaç vermeden, lokal hiçbir şey uygulamadan, yani hiçbir oje, cila, krem, losyon hiçbir şey uygulamadan sadece bu yöntemle izliyorum hastalarımın bir kısmını. Dördüncü aydayım şu an. Yani uzun süreli geri bildirimler için henüz erken ama beni çok heyecanlandıran sonuçlar elde ediyorum.
Ki görerek de zaten onun sonucunu yavaş yavaş görüyorsunuz mutlaka.
Evet, evet, evet.
Tırnak mantarı birçok kişinin başına geliyor maalesef ki.
Evet,
İstemiyoruz, görsel anlamda da bizi çok fazla rahatsız edebiliyor, özellikle yaz ayları.
evet.
Çoğu kişi tırnak mantarı olduğu için terlik giymekten kaçınabiliyor. Havuza giriyoruz.
Soğuk zemine basıyoruz ve mikrop kapabiliyor ayaklar. Öncelikle tırnak mantarı neden oluşuyor? Sadece mikrop kapmadan mı oluşuyor?
Harika bir soru. Mantar aslında bir hücre içi parazit. Bir kere bu mantığı çok iyi anladığımız zaman hücre içi paraziti yok etmek için bir takım ilaçlar kullanılıyor. Demin söylediğim gibi ya ağızdan alınan haplar ki bu aylarca alınmak durumunda ama ilaç etkileşimleri çok fazla olabiliyor bu ilaçların. Çünkü kişiler eğer başka ilaçlarda kullanıyorsa onlarla karaciğer yolağı üzerinde çok fazla zararlı etki de ortaya çıkabiliyor. Birçok kişi bu nedenle ilaç kullanmayı tercih etmeyebiliyor. Beni de zaten arayışa iten konu buydu. Ben nasıl daha kolay, yan etkisi olmayan bir tedavi önerebilirim danışanlarıma, hastalarıma diye. Uzun yılların tecrübesi de var tabii. Çok fazla hasta görmenin de getirdiği bir tecrübe. Dolayısıyla böyle bir sistemin olduğunu öğrendiğim an ben bunu mutlaka bilmeliyim, öğrenmeliyim heyecanıyla olaya başladım. İyi sonuçlar olacağını düşünüyorum. Şu an vaka sayım yüzlerle değil tabii, süre çok kısa. Umarım yüzlerle, binlerle vakalarımız olur ve onları bilimsel makaleler haline getiririz. Ufak ufak bildirilere başladım. Çok keyifli olacak şifalanmayı görünce. Çünkü hücre içi paraziti yok etmek için hücrenin içinde onu mutlaka hücrenin iyileşme kapasitesini artırarak ortadan kaldırmayı hedefliyor bu tedavi metodu. Yani herhangi bir ısı etkisi falan hiçbir şey yok. Adı üstünde.
Nasıl bir uygulama merak ettim. Çünkü ilaçsız diyoruz. Şimdi mikrobik denilince aklımıza ilaç geliyor.
Evet. Evet, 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 evet.
Dezenfekte etmek geliyor. İlaçsız denilince nasıl bir uygulama?
Çok güzel bir kelime, dezenfekte etmek. Şimdi burada biz önce hücre içinde bir stres yaratıyoruz. İki dalga boyu tırnak mantarı için kullandığım cihazla ilgili konuşuyorum şu an. İki tane dalga boyu var. Biri kırmızı, biri mor dalga boyu. Bu iki dalga boyunun tabii üretim teknolojisi çok çarpıcı. Orada ilk önce hücre içinde bir stres oluşturuluyor. Sonra o stresi ortadan kaldıracak bir uyarı veriliyor ve hücrenin iyileşme, iyileştirme kapasitesi artırılarak, yani bu mitokondri, hani hücrenin enerji organeli var ya, bütün hücrelerde, vücudumuzdaki bütün hücrelerde olan bir enerji fabrikası diyelim ona.
Evet.
Çikolata gözüme çarpıyor. Çikolata fabrikası filmi değil ama bu.
Aynen.
<laughs> Bu tamamen hücrenin kapasitesini artırarak, iyileşme kapasitesini artırarak oradaki paraziti bertaraf ediyor.
Kaç seansta tırnak mantarından tamamen kurtulabiliyoruz?
Süper bir soru. Etkene bağlı. Etken çünkü bazen küf olabilir, bazen spesifik özgün mantarlar olabilir, bazen de bakterinin de olaya karıştığı bir mantar olabilir. Kompleks ise biraz daha uzun sürebiliyor. 8 seans gibi, 10 seans gibi. Haftada bir düşünülebilir bu. Ama genelde 4. seanstan itibaren bazı vakalarda hızlı bir iyileşme oluyor. Sonra bizim bekleme süremiz var. Tırnağın büyüme hızını da olumlu etkilediğimiz için o süreyi de kullanıyoruz. Ondan sonra takip ediyoruz.